Merhaba. Dünya hızla değişiyor. Teknoloji gelişiyor, şehirler büyüyor, alışkanlıklar dönüşüyor. Ama bir şey hiç değişmiyor: toprağın değeri. Bugün, güvenli, sürdürülebilir ve geleceğe yönelik bir yatırım arıyorsanız cevabınız belli: toprak. Toprak ne borsa gibi dalgalanır, ne de döviz gibi belirsizlik taşır. Toprak, sabırla değer kazanır. Toprak, her zaman kazandırır. Arsa ve tarla yatırımı, sadece bugünün değil, yarının da kazancıdır. Bir çocuğun geleceği, bir ailenin güvencesi, bir neslin mirasıdır. Biz HanVadi Gayrimenkul olarak, yatırımcılarımızı sadece metrekare değil, gelecek satın almaya davet ediyoruz. Doğru yerde, doğru zamanda, doğru toprakla tanışmanın tam zamanı. Unutmayın, altın yastık altında durur. Topraksa yerinde durur ama değeri sürekli artar. HanVadi Gayrimenkul ile toprağa yatırım yapın, geleceği sağlam temel, sağlam temeller üzerine atın. HanVadi Gayrimenkul sıfır beş yüz kırk üç yüz yirmi dört sıfır dört doksan altı.